Kimi Resulayn'dan, kimi başka bir bölgeden. Hepsinin ortak yanı vardı. O da sığınacak bir kapıydı. Savaş genç yaşlı, kadın erkek, küçük büyük dinlemiyordu. Başka çareleri de yoktu. Ya ölecekler ya da göç edeceklerdi. Onlar da hayatta kalabilmek için ikinci şıkkı seçti. Suriye'nin Haseke kentinde yaşanan çatışmalardan kaçan binlerce kişi bir kez daha soluğu Türkiye sınırındaki tel örgülerde aldı. Hepsi Zenginova Mahallesi yakınlarındaki sınır hattında toplandı. Aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu Suriyeliler alabildikleri eşyalarla burada beklemeye başladı. Üç gün süren bu bekleyiş hattın açılmasıyla son buldu. Türkiye'ye geçmek isteyen Suriyeliler kontrollü bir şekilde sınırdan içeri alınmaya başlandı. Beklemekten kimi hasta, kimi yorgun düşmüştü. Bazıları ayakta durmakta bile güçlük çekti. İmdada yine Mehmetçik yetişti. Askerler yoğun çaba verdi.
Ambulansa, ambulansa.
Açlık ve susuzluk da cabasıydı. Sınırı geçenlere geçici olarak bisküvi ve su ikram edildi. Sıcak hava ise bir başka sorundu. Çözümü TOMA sağladı. Zaman zaman tazyikli suyla kalabalığı serinletmeye çalıştı. Kontrol noktalarında üst aramasından geçirilen sığınmacılar daha sonra kayıt işlemleri için AFAD ekipleri tarafından Akçakale ilçesinde oluşturulan kayıt merkezine götürüldü. Burada kayıt işlemleri yapılan Suriyelilerin çoğunluğu akrabalarının yanına giderken kimsesi olmayanlar çadır kente yönlendirildi.